Değerli araştırmacılar merhaba. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda tezlerimizde, makalelerimizde, bilimsel çalışmalarımızda her zaman başvurmamız gereken, yararlandığımız önemli bir kısma değinmeye çalışacağım. Literatür taraması. Literatür taraması nasıl yapılır? Konuyla ilgili çalışmalar nasıl araştırılır? Bununla ilgili önemli olan web sayfalar, bunları örnek olarak göstermeye çalışacağım ve bunlar üzerinden nasıl araştırma yapacağımızı kısaca göstermeye çalışacağım. Bunların dışında sayfalar da var. Biz burada bir kısmını ele almaya çalışacağız. Öncelikle dinlediğiniz için, videolarımıza destek olduğunuz için teşekkür ederim. İlk olarak biliyorsunuz bir çalışmada, tezde, makalede öncelikle literatürle başlanır. Literatür önemli bir kısımdır. Konuyla ilgili kuramsal çerçevenin çizildiği, çalışmanın neyi ifade ettiği, çalışmayla ilgili daha önceki yapılan çalışmalar, bunlardan farkı ne, bunlara benzer yönleri ne, bunların detaylı bir şekilde ele alındığı, literatürün incelendiği kısım burası. Burada özellikle güncel olması önemli arkadaşlar. Güncel çalışmalar üzerinden araştırma yapmak daha faydalı olacaktır. Özellikle makalelerde, bilimsel çalışmalarda, kongrelerde, tezlerde de yine benzer bir format daha uygun olacaktır. Ancak çalışmayla ilgili kök makale dediğimiz, kök çalışma dediğimiz, çalışmanın babası diyeceğimiz iş, yani bir teoriyi ya da bir kavramı ilk ortaya atan kişi ya da çalışmalara da mutlaka değinmek lazım. İşin özünü vermek ve bununla beraber bu konuyla ilgili güncel çalışmalara değinmekte fayda var. Öncelikle en sık kullanılan sayfalardan birisi işte Dergi Park üzerinden Türkiye'de yayınlanan Türkçe literatürlerin birçoğu Türkçe literatürü buradan rahatlıkla Dergi Park'a kayıtlı olan, burada yayınlanan dergilere ulaşabiliyorsunuz. Dergi Park'ın ana sayfasına normal Google'dan Dergi Park yazdığınızda ana sayfaya giriyorsunuz. Normal abonelik vesaireye gerek olmadan ana sayfadan ilgili konu başlığınızı, anahtar kelimelerinizi yazıyorsunuz. Ben örnek olarak bir tane yazıyorum. Finansal okuryazarlık diyelim mesela. Şimdi bunu tıkladığımda konuyla ilgili Dergi Park'ta kayıtlı olan bütün makaleleri, çalışmaları rahatlıkla bulabiliyorum. Gördüğünüz gibi 10.268 tane konuyla ilgili makale çıktı. 38 farklı dergide bulunuyor. Araştırmacıların sayısı vesaire burada bilgiler var.
Buradan çalışmanızı inceleyip size lazım olan kısmını, özellikle güncel versiyonları istiyorsanız tarih aralığını buradan belirleyebilirsiniz. Mesela filtreleyerek buradan 2022 sonrası 518 yayın varmış. Buna bakabilirsiniz. Dedim ya, özellikle güncel olması iyidir diye. Hani bu açıdan bakılabilir. Ya da daha spesifik işletme, iktisat, finans aralığında istiyorsunuz. Buradan sınırlayabilirsiniz. Yine burada makale mi olsun, kitap mı olsun, tez mi olsun, özet mi olsun, bunları yine ilgili kriterleri seçerek filtreleyebiliyorsunuz. Genelde araştırma makalesidir. Arama alanlarını öz, başlık, anahtar kelime olarak da filtreleyebilirsiniz yine. Yazar ismi olarak da arayabiliyoruz. Buradan gördüğünüz gibi. Yani ben bunları tek tek örneklerini göstermeyeceğim ama buradan dediğim gibi filtreleyebilirsiniz. Mesela bir tane 2022'yi seçelim. 2022'yi seçtiğimde bakın bir filtreleme geldi. Artık 2022 yılında buraya hemen düştü. Yayınlanan finansal okuryazarlıkla ilgili çalışmaları buldu bana. Dikkat ederseniz çok çok daha azaldı. Yani kaç çalışmaya düştü? 568'di. Evet, 518. İşletme ile ilgili, işletme finansla ilgili olsun istiyorum diye daraltırsam eğer konuyu da, bakın bunu da ekledi hemen. Gördüğünüz gibi olay daha da azaldı. 65 yayına düştü. Tabi burada zaten literatür tararken derya deniz arkadaşlar, buraya dalıp da boğulma riski de var. Çok fazla oradan da alayım buradan da alayım çok böyle kapsamlı olsun diye de bütün her şeye daldığınızda hem zaman kaybı hem sizi çok yıpratır hem de buna gerek var mı soru işareti. Konuyla ilgili kök makaleler, güncel makaleler ve yeteri kadar konunun anlaşıldığını ve izah edildiğini düşündüğünüz kadar eğer yazdıysanız bu kadar çalışma yeterli olur. Dediğim gibi çok fazla da derya deniz dalmamak lazım. Bu sefer işin içinden çıkamayabiliyor insan. Özellikle tezlerde buna dikkat edelim. Uzun soluklu bir dönem. Görece makalelerde yine o kadar olmuyor. Bu şekilde dergi parkı sınırlandırabilir, kullanabiliriz arkadaşlar. Başka ne olabilir? Mesela dergiler üzerinden arayabilirsiniz ama bu şekilde daha iyi bir format. Başlığı yazarak buraya aramanız. Gelişmiş arama rehberini tıklayarak buradan daha da detaylandırabilirsiniz olayı. Ama dediğim gibi sol tarafta zaten az önce gördüğünüz gibi sol tarafta filtreler var. Buradan uygun şekilde filtreleme yapabilirsiniz. Filtrelerden vazgeçmek istiyorsanız da iptal ederek en başa dönüş sağlıyorsunuz. Evet, yani bu şekilde dergi parkı kullanabiliriz. İndirmek de kolay. Hepsi erişime açık. Bu yönüyle de iyi arkadaşlar. Mesela bir tanesini tıkladığınızda hemen zaten gördüğünüz gibi PDF formatı var. Buradan PDF'i tıklayarak çalışmaya ulaşıp çalışmayı indirebilirsiniz ya da okuyabilirsiniz gördüğünüz gibi.
Evet, Dergi Park'ı kapatıyorum. İkinci önemli arama motoru kısmı da TR Dizin. Yine benzer bir format arkadaşlar. Dergi Park'la ortak kısımları da olabilir. TR Dizin'den nasıl ararız? Yine Google'dan ana sayfaya TR Dizin yazıp ana sayfasına girdiğinizde yine burada arama motoru kısmı var. Buraya yine finansal okuryazarlık yazalım. Aynı başlıkta tüm alanlar diyorum. Bakın burada yılları daraltabilirsiniz. Bunda farklı bir format var. Tüm alanlar değil de işte başlık, yazar gibi kısımları seçebilirsiniz. Ama tüm alanlar ilk etap için daha iyi. Fen bilimleriyle bizim işimiz yok mesela. Bunu kaldırabilirsiniz. Sadece sosyal bilimleri. TÜBİTAK projesi istiyorsanız bunu da tıklayabilirsiniz. Şimdi bir arayalım. Aradığımızda gördüğünüz gibi 2019, 2017 şeklinde ilgili çalışmalar ortaya çıktı. Burada da 113 tane çalışma bulduk. Az önce binlerce bulmuştuk. Gördüğünüz gibi Dergi Park daha kapsamlı bir yapıya sahip. TR dizinde görece daha az çalışma bulduk konuyla ilgili. Buradan da yine arkadaşlar kategoriyi sosyal diye, temel matematik, mühendislik diye sınıflandırabilirsiniz, filtreleyebilirsiniz. Konu alanı daraltabilirsiniz. Makale türünü araştırma mı derleme mi diye yıllar itibariyle yazar adına göre, dergi adına göre yine filtrelemek mümkün. Bir tane örnek yapalım mesela. Ne olsun? Sosyal bilimler olsun. Konu kategorisini sosyal diye sınıflandırdık. Filtreledik. Evet, buraya hemen geldi. Makale türünü, konu alanını da işletme finans yapalım. 27 çalışmaya düştü. Gördüğünüz gibi 100 küsür çalışmadan 27'ye düştü. Yine daraltmış olduk konuyla ilgili hedef kitlemize, amacımıza uyan çalışmaları buradan cımbızla seçebiliyoruz. Çok daha rahat bir şekilde tam metine tıkladığınızda da ilgili çalışmaya ulaşabiliyorsunuz. Ücretsiz, erişime açık bir şekilde ister indirin, ister buradan okuyup ne yapabilirsiniz? Yararlanabilirsiniz. Evet, TR dizinde bu şekilde. Dediğim gibi yılları filtreleyebilirsiniz. Alanı burada bu kısımdan yapıyoruz. Yazar olarak da arayabilirsiniz. Bu şekilde TR dizini de kullanmak mümkün. Şimdi en çok kullanılanlardan birisi de Google Akademik arkadaşlar. Bu daha kapsamlı. Google Akademik zaten Dergi Park'ı da buluyor. TR dizini de buluyor. Hepsini çıkarıyor ortaya. Çok daha kapsamlı. Buradan finansal okuryazarlık yazalım mesela. Finansal okuryazarlık yazdığımızda ölçeği diye yazıldı. Buradan şöyle tıkladığımda bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar 12.500 tane sonuç bulundu. Burada da yine sol tarafta daraltmalar, filtrelemeler yapabilirsiniz. 2022 yılından beri olsun istiyorsanız.
Tıkladığınızda bakın görece daralttı. 490 sonuca düştü. Benzer şekilde tarih aralığını belirtebilirsiniz. Belli bir tarih aralığında olabilir. Yine yazar ismini de yazarak, virgül koyup yazar ismini yazarak daha da daraltabilirsiniz eğer biliyorsanız. Ama ilk etapta genel bir araştırma olduğu için ana başlıklar ya da anahtar kelimeler başlığınızdaki kavramları yazarak buradan rahatlıkla konuya ulaşabilirsiniz. Burada daha çok Google Akademik'te akademik makaleler çıkıyor arkadaşlar. Kitaplar vesaire çok burada bulamazsınız. Kitap kısmı değil. Bu bahsettiğim 3 bölümde daha çok makalelerle ilgili. Peki başka ne var? Mesela kitap aramak istiyorsunuz. Kitapla ilgili ne olabilir? Burada da direkt Google'dan kitabın adını yazarak Google Kitap'tan bulabilirsiniz ya da şöyle Google Kitap yazarsanız bu kitaplar kısmından da kitapların adını yazarak bulabilirsiniz. Ya da konunuzun başlığını yazarak ilgili kitapları bulabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi Google Kitap'ta kayıtlı olan kitaplar burada çıktı. Tabi bunların hepsine tam versiyonuna erişmek mümkün değil. Bunlarda telif var biliyorsunuz. Bunu ancak bir kısmını ya da size lazım olan bir kısmını alabilirsiniz. Ya da kitabı bulup yazarına ulaşıp satın alabilirsiniz. Ya da ne olabilir? Üniversitenizin anlaşmalı olduğunuz işte üniversitenizin kütüphanesiyle online erişimle online erişime açık olan kitapları üniversitenin kütüphanesi aracılığıyla uzaktan erişimle internetten erişip kullanabilir, istifade edebilirsiniz. Bu şekilde bir format olabilir. İnternetten erişimde de, online erişimde de arkadaşlar Türk Akademi çok yaygın. Özellikle Türkçe kitaplar açısından çok kullanılan bir platform. Buradan da arkadaşlar kurumsal mutlaka abonelik gerekiyor. Bulunduğunuz üniversitenin abone olması lazım ve sizin bunun üzerine bir daha abonelik açmanız lazım. Kurumsal üniversite kimliğiyle giriş yaparak kitaplara ücretsiz açabiliyorsunuz. İstifade edip okuyabiliyorsunuz. Mesela buraya yazalım. Yine finansal okuryazarlık yazalım. Buradan yine arama motorundan gördüğünüz gibi konuyla ilgili burada kayıtlı olan online kitaplar hemen geldi. Buradan yine sol taraftan filtreleme seçeneklerini yapabilirsiniz. Kitap yayın evinin ismine göre, konulara göre ya da yıllara göre filtreleme yapabilirsiniz. Dediğim gibi burada mesela 2022'de 29 tane çalışma varmış bununla ilgili. Burada yapacağımız şey arkadaşlar abone olmak. Aksi halde açmaz. Üniversite abone ise eğer tam metine tıkladığınızda uygulamaya ulaşabiliyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde kitabın tamamına erişim sağlayabiliyorsunuz.
Evet, konuyla ilgili başka tabii alternatif yerler de var. Özellikle yabancı çalışmalarda Web of Science üzerinden ne yapılabiliyor? Araştırmalar yapılabiliyor. Makaleler, kitaplar, derlemeler gibi. Burada da Web of Science'da da yine abonelik gerekiyor. Bu çok basit arkadaşlar. Bunu da bir Facebook hesabınız ya da herhangi bir sosyal medya hesabınızla, Twitter hesabınızla da, hani Facebook en çok kullanılan, direkt o hesabınızı bağlayarak abone olabiliyorsunuz. Tabi buradan mesela konuyla ilgili özellikle burada yabancı literatür olduğu için şöyle finansal yazalım. Dergileri buldu ilk etapta. Buradan da yine benzer şekilde ne yapabilirsiniz? Filtreleme yaparak açık olanları mesela seçebilirsiniz. Özellikle erişime açık olanlar, ücretsiz olanları bulmak adına. Ya da üniversitenizin aboneliği mutlaka vardır. Her üniversite Web of Science'e hemen hemen abonedir. Buradan online erişimle abone olarak giriş yapıp makalelere, çalışmalara ücretsiz bir şekilde erişebilirsiniz. Literatür tararken tabi yerli literatür için dediğim gibi Google Akademik, ULAK, TR Dizin, sonra Dergi Park ilk etapta yeterli. Yabancı çalışmalar için de Web of Science, işte başka ne olabilir? Springer, işte Elsevier gibi dergiler, sayfalar olabilir. Bir de arkadaşlar tezlere de değinmek lazım tabi. YÖK tez yazarsanız eğer buradan da üniversitelerin bütün yayınlanmış tezlerine erişime açık olanlara ulaşabiliyorsunuz. Konu başlığınızla ilgili yazarsanız yine uygun şekilde tezleri size açmış olacak. Bakın burada yine tezin adına göre arayabilirsiniz. Biz tümü diyoruz. Hepsinde tümü diyoruz. İlk etapta bu şekilde arayalım. Konuyla ilgili bakın gördüğünüz gibi 137 tane tez olduğunu görüyoruz. Özellikle tez yazıyorsanız tabii ki tezleri de incelemek mutlaka gerekiyor. Makale yazsanız da bazen kritik bir tez önemli bir katkı sağlayabilir. Bu nedenle YÖK tezi de aktif bir şekilde kullanmak lazım. Önemli bir veriye ulaşma, literatür taraması için gerekli olan platform diyelim. Buradan tıklayıp mesela örnek olarak bir tanesini buradaki sayı tez numarasına tıkladığınızda zaten erişime açıksa şu gördüğünüz PDF'i tıklıyorsunuz ve ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Yine burada da gördüğünüz gibi konuyu filtrelemeyi detaylandırarak ne yapabiliriz? Taramayı bakın buradan tarama kısmına geldim.
Biraz daha detaylandırıp üniversite adı yazarak eğer biliyorsanız. Ama biz ilk etap olduğu için buna gerek var mı? Yok. Gelişmiş tarama. Buradan anahtar kelimelerinizi yazarsınız. Birden fazlaysa V diye ikinci, üçüncüyü yazarsınız. Direkt bul dersiniz. Sadece yıl olarak güncel çalışmalar isteyebilirsiniz. Burada yıl aralığını mesela 2021, 2022 yaparsınız. Görece güncel bir çalışma tezleri bulmuş olursunuz. Bunun dışında diğer filtrelemelere bence gerek yok. Zaten literatürü tarıyorsunuz. Dolayısıyla ilk etapta hepsine bakmakta fayda var. Ama dediğim gibi de burası derya deniz, çok da boğulmamak gerekiyor. Evet, YÖK tez de bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.